Rüyada evlenmek, yeni başlangıçlar, hayatın yön değiştirmesi, birliktelik, taahhüt ve değişim süreci gibi anlamlar taşır. Bu rüya, kişinin bilinçaltında karar verme sürecinde olduğunu, önemli bir dönemeçten geçtiğini veya hayatında yeni bir sayfa açmaya hazırlandığını gösterebilir. Rüyanın detayları da yorum açısından büyük önem taşır. Kiminle evlenildiği, tanıdık biri mi, bilinmeyen biri mi? Evlenme süreci nasıl geçti? Mutlu mu, gergin mi, zorluklarla mı dolu? Düğünün atmosferi nasıldı? Geleneksel mi, kaotik mi, rüya sahibi düğünde mutlu muydu? Bu detaylar rüyanın anlamını büyük ölçüde etkileyebilir. Pozitif çağrışımlar. Yeni bir döneme girme. Rüyada evlenmek, genellikle kişinin hayatında büyük bir değişimin ve yeni bir başlangıcın kapıda olduğuna işaret eder. Hayatın dengeye oturması. Evlenmek, kişinin ruhsal veya maddi hayatında bir denge ve düzen oluşturma isteğinin göstergesi olabilir. Mutluluk ve huzur. Eğer rüya sahibi düğünde mutluysa, bu genellikle iç huzurun artacağına, hayatında güzel gelişmeler olacağına ve kısmetlerin açılacağına işarettir. Ruh eşini bulma. Bekar biri için bu rüya, hayatına girecek önemli bir insanın habercisi olabilir. Negatif çağrışımlar. Zorunluluk hissi ve baskı. Eğer rüyada evlilik süreci zor, baskı altında veya mutsuzluk içeriyorsa, rüya sahibinin hayatında zoraki bir duruma katlanmak zorunda kaldığını gösterebilir. Yanlış kararlar alma korkusu. Bazen bu rüya, rüya sahibinin hayatındaki önemli bir karar konusunda tereddüt yaşadığına işaret edebilir. Kısıtlanma ve özgürlük kaybı hissi. Özellikle özgürlüğüne düşkün biri bu rüyayı görüyorsa, bilinçaltında bağlanma korkusu veya bağımsızlığını kaybetme endişesi taşıyor olabilir. Psikolojik yorum. Bağlılık ihtiyacı veya korkusu. Rüya, kişinin hayatında birine bağlanma ihtiyacı veya bağlanmaktan duyduğu korkularla ilgili olabilir. Önemli kararlar eşiğinde olmak. Rüyada evlenmek, kişinin hayatındaki büyük bir değişiklik hakkında düşündüğünü ve bilinçaltında bunu işlediğini gösterebilir. İlişkilerde güven arayışı. Rüya sahibinin bir ilişkide güven, huzur ve aidiyet duygusuna olan ihtiyacını yansıtıyor olabilir. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre rüyada evlenmek hayırlı gelişmeler, bereket ve huzur anlamına gelir. Bekar birinin rüyada evlendiğini görmesi, onun yakın zamanda kısmetinin açılacağına veya hayatında yeni bir dönemin başlayacağına işaret edebilir. Evli birinin rüyada tekrar evlendiğini görmesi, maddi ve manevi kazançlar, aile içi mutluluk veya sorumlulukların artışıyla yorumlanır.
Tasavvufi açıdan, rüya sahibinin ruhsal bir tamamlanma sürecine girdiği ve hayatındaki eksik parçaları birleştirdiği düşünülebilir. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.